Herkese merhabalar. Hoş geldiniz evimize canlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Biz böyle ne derler? Yılın ilk günü mutfağa girdik ve biliyorsunuz zaten bugün de tatil. Onun için Hakan da bugün böyle mutfağa girdi, böyle şey yapacak. Bunu bilen var mı böyle? Ne diyorlar Hakan buna?
Çökelek.
Çökelek ne ama?
Çökelek, Hatay çökelek.
Böyle şey çökeleği.
Yapılı hazır yapılıyor bunlar.
Hazır şeyle
Baharatlanıyor. Beyaz çökelek. Beyaz ya çökelek normalde.
evet.
Baharatlanıyor, harmanlanıyor. Suyu muyu sıkılıyor. Kuruluyor, güneşe koyuluyor, kuruluyor, kuruyor.
Aynen. Bu böyle kurutuluyor, böyle baharatlanıyor, sonra kurutuluyor canlarım. O ay Hakan elini yıka. Aşkım elini yıka aşkım. Hakan bir elini yıka lütfen, hijyenik olalım.
Ben de hijyenik bir adam şimdi biliyorsun VIP miyim?
Yani yaptı yaptı ondan sonra da neyse artık bir şey demeyeceğim.
Diyemezsin de sen benim adama.
Söylemeyeyim de arkadaşlar.
Senin görevlerini ben yapıyorum şu anda. Ha karı.
Arkadaşların da midesi